Merhaba arkadaşlar, bu videomda size Avustralya vizesine başvuranların başvuru sürecini takip edebileceği iki site önereceğim. Bilmeyenler için benim Avustralya vizem çıktı. on beş Eylül'de Melbourne'e gidiyorum dil okuluna. Şimdi de sitelere geçelim. Evet arkadaşlar, ilk sitemiz V F S Global'ın kendi sitesi. Buraya hani hangi ülkenin vizesine başvuruyorsunuz onu yazıp takip ediyorsunuz. Siteye girelim. Şuradan başvurunuzu takibe giriyorsunuz. Böyle bir sayfa çıkıyor. Bilgilerinizi girdikten sonra buna basıyorsunuz. Ve ayrıca kayıt bulunamadı diyor. Çünkü benimki sonuçlandığı için gözükmüyor. İlk başta baktığımda şu tarihte Avustralya Büyükelçiliğine iletilmiştir diye yazıyor. Buradan takip edebiliyorsunuz. Şimdi ikinci sitemize geçelim. Burası da ikinci sitemiz. Avustralya hükümetinin kendi sitesi. Burada hesabınız varsa giriş yapıyorsunuz, yoksa hesap oluşturup giriyorsunuz. Giriş yaptığınızda burası tabi sizde boş gözükecek. Buraya Import Application'a geliyorsunuz. Bilgilerinizi giriyorsunuz. Buraya başvuru referans numaranızı giriyorsunuz. Buraya doğum tarihinizi giriyorsunuz. Buraya da pasaport numaranızı giriyorsunuz. Buraya da Türkiye'ye giriyorsunuz. Sonra da başvurunuz buraya geliyor. Ben de sonuçlanmış yazıyor. Sizde farklı yazacak yeni başvurduysanız son update'ler. Buradan da detaylara girebiliyorsunuz. E-mail adresinizi, ev adresinizi, pasaport numaranızı falan değiştirebiliyorsunuz. Mesajlar bölümüne giriyorsunuz. Mesajlar bölümüne girdiğiniz zaman size gelen mesajları görebiliyorsunuz. Mesela benim açıklandığı zaman buraya gelmişti. Ayrıca Application Home bölümüne gelip e, başvurunuzun tam halini görebiliyorsunuz. Bu videomda şimdilik bu kadar. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Avustralya'dan içeriklere devam edeceğim. Kendinize iyi bakın.